Gazi, Gazi kaç? Aynen. Gel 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 gel. Tamam, süper oldu.
Ee, biz de yağmurla birlikte eve kapanmıştık ama güneşi görünce bir anda dışarı çıkma isteği doğdu.
Hı hı.
Sahile gelmek istedik. Şu an buraya geldik. Keyif yapıyoruz aslında bir nevi. <laughs> Evet, dalgalarla güzel bir anımız kalsın istedik.
Dağılsınız herhalde manzara nasıl?
Fotoğraf çekiniyoruz şu an.
Evet.
Böyle. <laughs> Evet, daha geçenlerde denize girenleri görürken bugün şu an yağmurlu, şu an tekrar güneş açtı.
Solda.
Güzel bir yer Antalya, yaşamak için de güzel, keyifli bir yer.
İnanılmaz bir yer diyebilirim. Ee, güney her fırtına sonrası güneşi görmek ve denizi görmek gerçekten büyük bir keyif veriyor diyebilirim.
Çıkıp geldiniz herhalde.
Evden direkt çıkıp buraya geldik. Keşke kahve de içebilseydik ama kısmet değil. <laughs>
Peki.
Ee, biz zaten bu fırtınayı bekliyorduk.
Hı hı.
Ee, sekiz dokuz yıldır bu işi yapıyorum ben. Geri dönüşüm işi.
Evet.
Yani geri dönüşüm e, derken nasıl diyeceksin? Soracaksın değil mi bana?
Evet, evet.
Nasıl? Ya, yani geri dönüşüm nasıl oluyor abi diyeceksin.
Aynen, aynen. Nasıl? Hı hı.
Buraya balıkçıların düşürdüğü, takıldığı kurşunlar.
Hı hı.
Milletin cebinden düşen bozuk paralar.
Hı hı.
Bir nevi, hatta ben göstereyim şöyle.
Neler var bugünkü şeylere bir bakalım onlara.
Tabii tabii bakın. Bakın bunlar şimdi devletin, devletimizin bastığı bozuk paralar. Burada hiç olup gidiyor.
Evet. Evet.
Ben aramazsam, o aramazsa, bu aramazsa, bakın kurşunlara bakın. Şunun kilosu on iki lira olmuş.
Aynen.
Şunlar temizleniyor sirkeyle falan.
Evet.
Yani e, bu bir, bir nevi tabii canım.
Yani heba olmasın diye kullanıyorsunuz.
Yani düşünsenize, bir tek ben değilim.
Aynen.
Bin kişi aradığını düşünün. Ben bugün üç yüz elli lira para topladım tek başıma.
Hı hı.
üç yüz elli çarpı bin.
Değil mi? Onların
Hayır, sadece bozuk para değil. Ganimettir yani, ne bileyim, gümüş, eski Atatürk'ün zamanından düşen paraları buluyoruz ya.
değil mi?
Tabii ki. Tabii altın yüzükler çıkıyor, buluyoruz. Tabii tabii tabii.
Altın yüzüklerden çıkıyor.
Yani tabii denize kalacağına gidiyoruz kuyumcuya doğru.
Sonuçta normalde denizde kalacaklar.
Bizim millet ya millet bana yani nasıl diyeyim, devletin bana plaket vermesi lazım ya. Bizim işimizi görüyor.
Nasıl hepsini?
Çünkü eskiden bundan diyelim örnek veriyorum üç yüz sene önceki düşen malzeme, üç yüz seneden bahsediyorum. Ya ben burada iki bin yıllık para falan buldum ya, düşünün. Dibe vuruyor. Anlatabildim mi? Dibe vurdukça eski malzemeyi alıp attırıyor bizim önümüze.
Ne kadar yüksek
Ne kadar yüksek olursa o kadar daha iyi. <laughs> Olunca zoom yap.